تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء. يفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب يتامى من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط. عليهما يصلح بينهما صلحا فالصلح خير. تذروها كالمعلقة فإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا في الأرض وكان الله غنيا حميدا. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.
Öncelikle Cenab-ı Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Bizleri bir rahmet ve mağfiret ayına ulaştırdı. Rabbimize ne kadar hamd etsek, ne kadar şükretsek azdır. Yine Ramazan-ı Şerif'e, Kur'an ayına eriştik. Mukabeleler okunmakta. Sabah namazında dokuz tane hafızımız, hanımlar için ayrıca kızlarımız, hafize kızlarımız ve öğle namazında da iki tane yıllardan beri böyle süre gelen Maraş'ın çok kıymetli iki tane ama hafız hocası burada mukabele okumakta. Elhamdülillah Cenab-ı Allah'a şükrediyoruz. Ee, Ramazan'ı dolu dolu geçirmeye e, gayret ediyoruz. İbadetlerimizle, zikirlerimizle, namazlarımızla, hayır ve hasenatlarımızla, sadaka ve fitrelerimizle, zekatlarımızla inşallah bütün İslam alem bu mübarek ayı iyi bir şekilde değerlendirmesini ümit ediyoruz.
Biz, Allah bize bu imkan verdikleri için Allah hepinizden razı olsun. Ee, hocalarımızdan, sizlerden, cemaatimizden. Bu mukabele bizler için büyük bir nimettir. Ee, bu mukabele Allah razı olsun cemaatimize inşallah bize bir nur olur, şefaatçi olur. İnşallah Yüce Rahman bizlere bu Ramazan'ın yüzü hürmetine affeder inşallah. Bizlere ondan sonra kendi nuruyla, affıyla ondan sonra huzurunu almayı nasip eylesin. Allah cümlenizden razı olsun.
Allah'ım tuttuğumuz oruçları, kıldığımız teravihleri, iftarlarımızı, namazlarımızı dergâh uliyetinde kabul ve makbul eylesin. Bu mukabele Allah'ın yardımıyla Cebrail Aleyhisselam'ın vasıtasıyla Cebrail Aleyhisselam Resulullah Efendimiz'e okurmuş. Ondan kaldı elhamdülillah. Biz elhamdülillah hemen hemen on yıldan beri burada mukabele okuyoruz. Elhamdülillah Allah razı olsun. on yıldan beri ve burada elhamdülillah iki yıldan Cemal abinin geldi. Ondan önce çocuklarla gelip gidiyordum. Zevk, zevk, zevk alıyorum elhamdülillah. Bu işten zevk alıyorum. Allah razı olsun. Bize bu hocalarımızın bu imkanı verdikleri için.
Hocam Ramazan'dan önce bizi arar.
Allah,
Der ki hocam yine mukabele okumak için gelecek miyiz der. Evet. Beni arar e, her yıl. Ben de derim ki hocam sizleri bekliyoruz inşallah. Camimizde sizin mukabele okumanız, hem cemaatimiz, belli bir cemaatimiz var bizim. Ee, özel olarak hocamı dinlemek için gelen bir cemaatimiz var. Onlar da burada takip ediyorlar mukabelemizi. Hocam da heyecanla her yıl gelir. Allah razı olsun, kendisine de ben teşekkür ederim.
sizden Allah razı olsun. Hocam imkanı verdiğiniz için Allah sizden razı olsun.